Arkadaşlar merhaba. Saat şu anda üç çeyrek geçiyor. Ve şimdi size havayı göstereceğim. Hava aydınlanıyor yani. Bunların insanları gibi havası da bir değişik zaten. Neyse arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar saat dört oldu. Allah. Bakın. Ay bayağı aydınlandı yani. Dörtte hava mı aydınlanır arkadaşlar? Böyle bir değişik bir şey ya. Neyse hadi iyi geceler.
İyi yine buraya kadar gelmediler. Ben de doğum günümde buraya geleceğim.
Şubat'ta.
Şubat'ta buraya...
Şubat'ta buraya.
Allah.
Eksi kırk. Eksi otuz.
Kasım'da.
Olsun.
Kasım'da buraya gelinir mi ya?
Ne, kendi doğum gününü kutla.
Ben buradayım, beklerim.
Benimkini kutlama. Ne Göncü?
Ya Tuna ben eksi kırk beşte ben nasıl geleyim buraya? Neyse arkadaşlar size kombinimi göstereyim.
kırk beş değil ya, kırk.
Beşten
kırk oluyor. Ha, kırk kırk.
Fotoğraf çekelim biraz.
Gözüküyorsun. Az önce çok mutluydun.
Mutsuzum yanımda sen oturuyorsun diye. Gitme gitme çok üzülürüm ya. Tuna sana kıyamam.
Evet, çok üzüldüm.
Evet, bir garson bulalım artık.
Benim güzel yüzümü kapattın.
Ağla.
Konuşma benimle artık.
Tamam.
Kameralar çekiyor.
Kamerana dil çıkardım.
Tuna başlayacak mı Domrajdinya sence?
Benim için geliyorlar.
Ahanda. Arkadaşlar gelecek mi sizce? Dibimize geldiler. Tuna tepkin ne?
Çok gereksiz.
Arkadaşlar merhaba. Sinek avına çıktık. Bakalım kaç dakikada öldüreceğiz. Ee, ne yaptınız? İyi misiniz? Ay, buradaki sinekler arkadaşlar yani kolum kadar anasını satayım. Bir öldüreyim göstereceğim. Şurası çok ışık oldu ya. Neyse. Oh. Sokuyor mu yandan ya? Acıdı.
Yok. Yemin ederim yok. Yani. Olmayınca da ne yapabilirim? Sinek arıyoruz ya. Silahıma bakın. Nasılım? Bir daha. Bum. Ben daha yeni öldürebildim. on birde başladım bu işe. Bakın. on bir saat şu an. iki. Şimdi size hayvan gibi büyük bakın göstereceğim. Arkadaşlar bak. Kedi yani. Kedi boyutunda. Bakın. Bu da hem saçımda. Çok takmayın. Pislik. Bakın buramda kanattım.
Olmaz.
Arkadaşlar yeniden hoş geldiniz.
Evet.
Bugün bir Özbek restoranına geldik.
Hır biliyor ya. Öyle.
Böyle bir yer.
Pol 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 Hı?
Böyle babamla Tuna.
Hır mı? Pol pol.
Bakın birazdan yemeklerimiz gelecek, gösteririm. Çiğ börek söyledik. Bir de buranın böyle mantı gibi şeyleri var.
Adı neydi onun?
Mantının adını bilmiyorum da şuraya resmini koyacağım. Zaten gelince göreceksiniz. Koymayacağım, vazgeçtim.
Çiğ böreği de balşoyu söyledik.
Çiğ böreği de bal şöyle söyledik. Bakalım adam dedik, o dedi üç kişilik dedi. Biz babamla iki, biz dedik ki ben bir tane söyleyeyim sen bir tane ye dedik. İki tane büyük şey söyleyecek. Adam böyle bir dedi no dedi <laughs> adam direkt. O dedi bir, bir kişilik dedi. Ay, o dedi üç kişilik dedi pardon. Size de onu çok gelir size dedi. Tamam dedik biz de. Öyle. Arkadaşlar ben yine çekmeyi unuttum yani. Biçim YouTuber'ım bakın.
No no no. No. No no no. It's...
Bir de içini göstereyim. Böyle et var içinde de. Bu da tepesi. Tripodum olsa hiç böyle şeylerle uğraşmayacağız tabii ama şimdilik. Şimdi bu mantı her yerde var, tamam mı arkadaşlar? Gören de bunlar çok süper bir şey falan zannediyor ama alakası bile yok yani.
Adı neydi Mina bunun?
Bildiğiniz kötü yani.
Hamur.
Mantı bu.
Hamur.
Adı ne bilmiyorum yani. Ne hamur.
Hamur.
Hamur işi bu. Bildiğiniz direkt hamur. Mantının böyle büyüklükte bir mantı yani.
Şunu göster. Daha gelmedi.
Gösterdim gösterdim. Literally kötü.
Bulmaca mı?
Ama çiğ börek, bakın. Çiğ börek hayvan gibi büyük bir çiğ börek geldi. Ondan sonracığıma. Çiğ börek güzeldi genel olarak. Eskişehir'dekiler daha güzel. Kenarlarını öyle bir katlamışlar ki bin hamur yığını yani.
Amaç ne?
Kötüydü, onu da beğenmedim. Genel olarak beğenmedim yani. Şimdi babam düşüncelerini söylesin bakalım. Söyle.
Bu hamur hakkında mı? Mantı hakkında mı?
Bu ham, bu mantı hakkında, bir de çiğ börek hakkında.
Çiğ börek güzeldi ama kenarları kalındı.
Hı hı.
Ama genellikle lezzetliydi. Mantıda da hamur işini özlüyorsan yenir.
Mantı büyük falso bence.
Hani hamur işini çok özlemiyorsan bir daha sipariş eder misin diye sorsan hepten çok hamuru özlemem lazım.
Şimdi biraz önce burada böyle gelinle damat vardı.
Yani bunu böyle jointlerden geç, jointler atılmaca mı?
Geldiler böyle şarkı falan söylediler burada. Dans ettiler falan.
Hı?
Yiyemeyeceğim, çok kötü.
Şundan geçir, şunu şunu geçir, şunu geçir. Ha sırf şunlardan mı geçireceksin? Şunlardan geçirdik.
Ziyade olsun. Ben yemeyeceğim daha fazla. Aa, yeşil yandı. Arkadaşlar bana burada araba çarpıyordu. Vallahi keşke çarpsaydı ha.
B M W çarpıyordu.
Çarpsa var ya bir para kazanıyormuşum.
Bana da çarpıyordu.
<laughs> Bir, bir para kazanıyormuşum var ya.
Camaro, Camaro parası aldı.
Zaten Camaro alacağım. Camaro'mun parası çıkardı. Kırmızı bir B M W çarpıyordu bana da. B M W de güzeldi bu arada. Güzeldi değil mi?
Ama adam da vallahi son iki.
Orada çarpmış gibi ah deyip atacaktır kendini işte.
Kamera var mıdır buralarda ki?
Her yerde var işte.
Üf, anlar şey yaparlar ki.
İşte orada oyunculuğuna kalıyor.
Al bak şu kenarda bile iki tane kamera.
Arkadaşlar düştüğümle kalırdım ben büyük ihtimalle ya. Adam gelse konuşsa gülerim ben. Gülesim gelir. Yani. Neyse. Aa, hatta bak bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ee, ben bir de Türkçe konuşurum.
Hiçten anlamaz.
Türkçe konuşurum hiç anlamaz. İyice panik olur.
Al şu parayı der, al arabayı der, kaçar.
<laughs> İyice panik olur. Al araba da senin olsun. Al. Al. Lanet olsun der.
Nasıl geldi kadın, do you know English dedik bir anda kayboldu.
<laughs> Kadın bir tane anket yapıyormuş arkadaşlar. Lezzet anketi. İşte güzel mi? Beğendiniz mi?
Ne?
Nasıldı? Ne, neydi? Ne kötüydü?
Manager'ıymış dükkanın.
Bilmem ne. Ne?
Dükkanın manager'ıymış.
Öyle mi?
He.
Tamam neyse işte. Manager'ıymış. Geldi dedi beğendiniz mi bilmem ne. Kadın bir başladı arkadaşlar konuşmaya. Rapçi gibi konuşuyor bu arada. O kadar hızlı nefes almadan konuşuyor kadın. Ondan sonra ben böyle yaptım. Abla ne anlatıyorsun <laughs> dedim. Ondan sonra babam dedi ki Do you know English dedi. Kadın bir anda ortadan kayboldu böyle. Sanki sis bombası atmışlar gibi böyle puf diye bir anda kayboldu kadın. Gözü açıp kapayana kadar. Sonra bir tane bizim garson vardı işte orada. Bize şey yapan. Servis yapan garson. O dedi ki işte dedi kusura bakmayın dedi. Arkadaşım dedi İngilizce dedi bilmiyor. Dedik onu anladık zaten. Ondan sonra e, böyle bir kağıda yazmış işte beğendiniz mi? Sevdiniz mi bilmem ne.
Yemekleri, servisi, içecekleri beğendiniz mi?
Yemekler nasıldı?
Anket yap.
Anket yaptı bize. Babam da diyor ki onu da yaz bunu da yaz. İşte dedim ne bu? Bir essay, essay yazmayacağım herhalde. iki yüz elli şeylik kelimelik essay. İşte bana diyor ki işte yemeklerinizde kullandığınız malzemeleri çok kaliteliydi <laughs> bilmem ne.
Malzemeleri çok kaliteli.
Bana sanırsın gurme yani.
Hayır, senin söylediğin cümleydi o.
Ben söyledim bu arada arkadaşlar.
Yemeklerdeki bütün malzemeleri çok kaliteli dedim. Ben de yaz o zaman dedim.
Evet ben derim arkadaşlar, ben gurmeyim çünkü. Ama yazamam yani. Yazamam.
Ne yazar?
Sanırım.
Ne oluyor?
Çocuk düdük öttürüyor.
Çocuk şeyleri şey
Neyse sonra ne oldu?
Spasibo.
Sonra ne oldu?
Sonra İstiklal Marşı kapanır.
Sonra <laughs> dedik ki çok güzeldi işte yemekler. Çok kaliteliydi, çok beğendik bilmem ne falan dedik. Bitti.
dondurma alıp gidelim.
Bu kadardı.
Var burada işte bak o yuvarlak.
Arkadaşlar bu arada biliyor musunuz bana burada bir tane melek kız bana ok attı böyle. Kalp oku attı. Ben de güldüm. Komiğime gitti. Burada böyle aşk melekleri var. Bana ok attı. Bakalım şansım dönecek mi? Sence dönecek mi baba?
Kısmet diyelim.
Ya babam zaten burada benim bahtımı kapatan birisi varsa o da babamdır yani.
Ne alaka ya?
Babam benim bahtımı kapatıyor arkadaşlar ya. Kara bahtımı yemin ediyorum.
Buraya geldiğinde çok açık değil mi?
Ne diyorsun be?
<laughs> Hayır, her şeyin hayırlısı Mina.
Bahtım benim kapalı ya.
Her işte bir hayır var.
Bak her işte bir hayır vardır Mina.
Bunu bana annem söylemişti.
Yok.
Buyur.
Yok bana benim hayırlım yok galiba arkadaşlar. Bana hiçbir şey olmuyor çünkü. Öyle yaşayıp gidiyorum. Kısacası.
Ay manzara çok güzel. Şöyle çeksene şunu. Bravo.
Köpeği çekmez.
Yukarıdan.
Babam da anca bu yalnız. Orayı çek, bunu yaz, bunu yap.
Bak şu yukarıdan nasıl güzel gözüküyor.
Bu kadar. Kendi yapmıyor, kendi oturuyor.
Ağaç var orada o. Ağaç bütün manzarayı kapatıyor.
Uzanacağım balkonda.
Orası çok rakı balıkçı gibi değil mi?
Evet ya.
Diyet diyet.
Arkadaşlar neyse bay bay.
Üç kat.